Hey Gıt Gıt. Bugün sivrisinek olup insanları rahatsız edeceğiz Gıt Gıt. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, benim de çok sevemediğim sivrisinek olacağız ve insanlara doğru uçacağız. Bir dakika dostum, çekilir misin üstünden? Sivrisineksen sivrisinekliğini bil. Şimdi benim bir görevim insan bulmak. İlk görevim insan bulmak canlar. Vız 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 vız.
Neredesiniz kankiler?
İnsan yok mu?
Bu ev boş mu?
Ne burada?
Ev boş mu?
Bir dakika, insanın elinde ne var? Beni görüyor mu?
Ay görürse var ya bizi yer yer onunla.
Yapıştım. Yapıştım. Ha yapıştım. Ha koluna yapıştım, kan emiyorum, gördün mü?
Oh nem nem nasıl da tatlıymış.
Süper. O karnımı doldurdum. Dur, doldurup ne yapacağım? Bu ne? Buraya mı boşaltacağım? Bu ne?
Bizim böyle bir boşaltma istasyonumuz mu var?
Tabii ki ya, kanları boşaltıyoruz böyle. Hop. Bir sürü boşalt da geliyor.
Patladı bu geliyor.
Dur gelme. Gelme, canım var mı? Arkasında sinsice yaklaşıp ısıracağım.
Hayır. Yapış.
Vallahi yine yapıştım. Ben çok iyi sivrisinek olsam çok iyi olurmuşum canlar.
Na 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 na. Çok akıllı sivrisinek olursun.
Güzel doldu. Tekrar gidelim, boşaltalım burayı. Oh.
Nem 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 nem.
Güzel para da...
Aa geliyor.
Gelme gelme dostum. Allah, insan olmak ilk defa burada arayıcı olmak istemiyorum. Çok zor geldi.
Evet. Ay çok kötü.
O sırtına da yapıştım, hiç farkında değil, beni de görmüyor.
Oh, farkında olsa da vuramaz ki.
Nom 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 nom.
Bak var ya vurursa vıcık diye yapışırız ha.
Canlar oyunun mantığını çöz. Ay birini indirdi. Vallahi birini yakaladı.
Aa, kaç dönüyor bu sürekli.
Sanırım ben iyi sivrisineğim. Herkes yakalandı, ben kaldım.
Aa, aynen.
Vallahi biri daha gitti. Kaç kişi kaldı bilmiyorum.
Nem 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 nem.
Güzel güzel güzel. Kaç kişi kaldı oyunda? Az kişi kaldı. Sürekli gidiyorlar biliyor musun?
Oo. Başkaları da bir şey yapıyor herhalde, yakalıyor.
Vallahi bana doğru geliyor gibi az.
Aa, geliyor evet.
Buraya vuramazsın herhalde.
Sen sivrisineksin ya. Yukarıya nasıl etkilesin?
Allah! <laughs>
Hemen dönmesine izin verme. Yapış.
Vallahi yapışıyor. Kolundayım bak, kolumda. Oo, yarım kilo kan emdim herhalde bugün.
Aa. Aynen.
Allah, kaçarken yakalanmayalım.
Kaç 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 kaç.
Şuradan geçebiliyorum sanırım.
Uhu. Aa çok iyiymiş.
Beni fark etmedi. Allah! Oo, yakaladı kızı. Ben o sırada ama hiç umurumda değil, emiyorum. Vallahi birini gönderdi.
Çabuk bırak kaç.
Çok iyi, çok iyi, çok. Ben bayağı iyiyim canlar ya. Sivrisinek olma konusunda.
Nazar etme ne olur. Çalış dediğin de olur.
Çok iyiyim dostum. Bak sivrisinek gibi takılıyorum buralardan buralardan. Nerede?
Kanki nereye gittin? Buralarda yok.
Bizi inşallah yakalamaz can. Ah gördüm.
Çok kötü. Aa, geliyor kaç. Yukarı yukarı. Bir tek biz mi kaldık? Bu bizi niye kovalıyor?
Hiç bilmiyorum.
Şu an nereye gideceğimi de bilmiyorum. Bunu ben bir şekilde ısırmam lazım.
Burası başka bir yer. Yapış.
Vallahi yapış. Aa! Önden yapışmamam lazımmış. Kalk kalk kalk. Allah'ını seversen kalk. Ne olur kalk, son canım.
Ya bitti.
Canlar son canım da kaçamadım. Oyun çok tatlıymış da. Bir dakika, yeniden şans verdi. Öfke diye bir şey varmış. Tam yaklaşmayacağım demek ki çok fazla. Bir kere yakalayınca bırakmıyor. Güzel.
Evet.
Sinsi olalım.
Yapış.
Sinsice yaklaşalım.
Sırtından.
Heh, sırtındayken görmüyor.
Sırtına vuramıyor.
Ön tarafta gördü.
Evet.
Güzel. Tamam doldu, kaç. Hiç fark edilmeden kaç, şuraya bırak ya. Hiç önemli değil. Şuraya buraya bırak.
Tabii.
Ya sivrisinek olmanın da mantığı güzelmiş de canlar, yakalanma kötü. Acaba bir sonraki bölümde bana verir mi?
Arkayı çok kontrol edeceğiz.
İnsanlar 10 görevi kalmış. Sivrisineklerin görev ilerlemesi de güzel ama benim kadar emmediler bence. Ay kolumdan emiyor.
Biz çok çok emdik biz. Hayır, hayır, hayır.
Nerede? Nerede?
Ters döndün ya.
Vurma artık, vurma vurma. Kaçabilmem lazım ama ben vurunca kaçamıyorum ki ya.
Arka arkasına vuruyor, arka arkasına vuruyor.
Kaçamıyorum ki. Arka arkasına vuruyor.
Acımasız. Sen de var ya,
Yapıştın mı? Nasıl ya?
sırtından mı yapışman lazım?
Bence de bu bizi gördüğü anda çok büyük problem canlar. Sırtından yapışmam lazım. Sivrisineklerin görevi yarım. Doldurduk bayağı bir. Bak ben buraya verdiğim zaman o çizgi doluyor, gördün mü?
Evet. Başka kimse vermiyor mu?
Ben sırtına gireceğim, bekleyeceksin. O da o kafadan yapışmış.
<laughs>
<laughs> Ya sivrisineklik de güzel de yazık acı.
Ay döndü.
Dolu halimle Burak beni Allah'ını seversen bir kendime geleyim. Ne olur. Güzel. Süper süper süper.
Şu yukarıdan git. Bulamazsın seni.
Allah'tan sivrisinekler harıl harıl çalışıyordu. Bu biraz bana kafayı taktı.
Bu da harıl harıl geliyor.
Sırtından emiyorlar, haberin yok.
Hiç. Aldılar kanlarını. Depo yapıyorlar.
Var benim peşime takıldın, herkes sana yapıştı, emiyor şu an kafandan. Yapışayım da emeyim.
Farkında bile değilsin. Hayır, geri dönme.
Vay kafadan <laughs> yapıştık. Canlar güzel güzel güzel.
Çok iyi.
Tam buradan nom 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 emdik birazcık.
Ya kan kalmadı sende. Git bir kan ver istersen.
Baksana bayağı ilerledik. Sivrisinekler olarak biz kazanacağız da bu görev yapamadı sanırım. İnsanların da görev var.
Bir kan al istersen. Birileri sana kaç ARH neysin?
Tam arkasında olunca fark edemiyor. Oo, bayağı sardık abicim ablacım çok lezzetli.
Aa,
Abicim ablacım çok lezzetli bu kadar. Oo, bıraktım mı? Bırakamıyorum. Niye bırakamıyorum?
hayır bırak ama doldu.
Benim hızlı kaçmam yok mu? Kullanamıyor muyum ben? Aa, Q'muş. Yeni öğren. Sen var ya artık beni yakalayamazsın.
<laughs>
Artık var ya.
Aa, gitti.
Çok iyi öfke yapmışlar. Yapış. Tam düştü.
Nasıl?
Biri öfkelendi. Öfke kullandı, o yüzden düştü. Tamam.
Bizde yok mu o öfke?
Bizde yok sanırım. Robux'la alıyoruz da bayağı canlar şu an yarıdan fazlası doldu ya. İnşallah insan olmam ben. Bu bölümde de olmayı hiç istemiyorum.
İnsan olmayın canım. İnsan olmak hiç güzel.
Ben kendi kendime uçuyorum burada.
Aa, dönüyor ya.
Bu beni gördü ya. Bu bana bir kafayı taktı. Yok yok, havalandırmadayım.
Ay, <laughs> ağzımızın üstüne düştük.
Gördü mü? Gördüm. Vurdu. Aa, takla mı attım? Öyle özelliklerim var mı benim?
Sen şuradan öbür tarafa geç. Kalma orada. Geliyor çünkü, kalma. Aa, dışarı çıktık.
Güzel güzel.
Nanik.
<laughs> Burnumu çıkarttım bak, buradan ısıracağım seni diyorum.
Bizi bekliyor orada.
O da orada bekliyor. Buradayım. Yapıştım.
Yapıştın. Hayır, önden yapıştın ya.
Kaç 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 kaç. <laughs> Ne oldu? Nasıl vurdu bana?
Uzaktan vuruyorsa demek.
Uzaktan onun gücüm. Aa, vurup fırlatıyor. Onunla uğraşırken şöyle yapışalım.
Yapıştın mı?
Çok güzel de kötü yerden yapıştım. Tam koluna yapıştım. Hareket ettikçe ben de hareket ediyorum. Daha güzel, mantıklı oldu.
Çık oradan, çık oradan. Dolusun diye uçamıyorsun. <laughs>
Aynen, sanırım karnım dolu olduğu için çok da uçamıyorum da bak şunu verince sanırım biz kazanacağız sivrisinekler. Ben de verdim, bitti.
Wow, çok iyi.
Sivrisinekler olarak kazandık. Ben miyim bir de oyuncu aile birinci mi?
Evet, en çok biz doldurmuşuz.
Çok iyi emdim. Çok iyi emerim.
Çok. Emir.
Güzel. Bir sonraki bölümde canlar ben inşallah insan olmam ya.
Umarım. Yani normalde istersin olmazsın.
Aynen, şu an dinleniyoruz da oyuncu bekleniyor. Güzel. Bahçe olsun bence. Farklı bir yer olsun yani. Sürekli aynı evde olmayalım. Güzel.
Evet.
Bahçeyi seçtiler canlar.
Genelde böyle yaz akşamlarında bir sivrisinek gelir, bulaşır
Zaten aynen ben yazın sevmiyorum o saatler. Akşam üzeri saatlerinde ya da böyle gece uyurken gelir. Güzel, tamam tamam.
diye yapışır, sonra çat diye vurursun sonra.
Farklı bir insan oldu. Biz yine sivrisineğiz. En sevdiğimden dostum. İnsanoğlu oluyor.
<laughs> İnsan olur.
<laughs> Güzel dostum, yine sivrisinek olduk. Ben hemen şuradan bir başlayayım.
Na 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 na.
Şu insanoğlunu bulmam lazım da ben burada var ya çok iyi ıstırırım.
Güzel bir akşamüstü, tam ısırmalık bir adam.
Tam da akşamüstü güzel bir üstü.
<laughs>
Süper. İlk ısıran yine ben olacağım. Yapıştım ki enseye.
Na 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 na.
Nom nom nom. Nom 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 nom. <laughs> Götürelim buraya, verelim.
Hadi bırakıyoruz. Çok güzel.
Süper. Ama ben güzel görev yapıyorum dostum.
1 gram verdik oraya. 1 gram kanını emdik dostum.
Allah.
Hayır.
Elinde. <laughs> Elin şişecek.
Böyle kaldı.
Parmaklar arasındayız. Doluyken de hemen kaçayım. Güzel güzel güzel. Süper dostum.
Aa, bu ne? Alabiliyor muyuz onu biz?
Nasıl hayır ya, o farklı kişi olduğunu gösteriyor.
Nasıl farklı bir şey olabilir? İçeriye bir girerse var ya. Ah, ya.
Bu üçüncü emişim.
Yeni elinde.
Elinden direkt yapıştı. Elinden emiyorum ya.
Böyle geziyoruz ya.
<laughs> Süper. Şuradan direkt verelim canlar. Yakınken direkt emelim. Bu çok fark edemeden. Çok
Kanki.
Nasıl fark edemedi? Ağzının üstüne yapıştırdı.
Tek vuruşta bayılttı.
Bunun sopası iyiymiş.
Sen var ya sen. Ben çaktırmadım ama çok da dibine girmeme gerek yok. Yakaladım yine kolundan molundan.
Neresinden yakalamışsan artık.
Hiç bilmiyorum canlar. Çok iyi yakalıyorum. Farklı farklı şeyler de alıyor da. Yani dostum sen var ya sen pişman olacaksın da şu an çeyreğine kadar ilerlettik canlar, süper.
Aha, döner dönmez vuruyor bu.
Ben de anlamıyorum, bir anda görünce vurabiliyor. Nerede kan emdiğimiz bıraktığımız yerler?
Görmeyeyim ömrümce diyorsun. Görünce vuruyor.
Güzel güzel. Çok kişi değiliz ama çok kişi olsak var ya direkt yeneriz bunu. Süper süper canlar, bunu da direkt bırakalım.
Nereye gitmiş diğerleri?
Az kişiyiz.
Neredesiniz kankiler?
Bence iki kişi veriyoruz yoksa yenerdik bunu çok kolay bir şekilde. Nerede adam? Süper.
Adam da gitti.
Karşıda. Şöyle hız kullanarak yaklaşalım.
Kim yendi?
Adam çıktı canlar. Sivrisinekler olarak biz kazandık dedi, yeter istemiyorum dedi. Güzel, sadece insan olabilecek miyim ona bakacağım.
İyi emdik.
Süper, oyuna girelim tekrar. Harita seçelim bakalım insan olabilecek miyim? Tamam.
Oraya
Enfekte okul. Güzel. Burada olur. Ama sadece insan olabilirsem kısa sürede insanı oynamak istiyorum. Harita seçtikten sonra başlayacak hızlı bir şekilde. Harita oluşturuluyor.
bir karar veremediniz ha.
Ya sivrisinek oldum ya şu an insan olabilecek miyim? Yok.
Hayır.
Emir oldu ama oyun çok tatlıydı canlar. Bu tarz oyunlar sık sık gelsin isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.